Mustafa, Mustafa, Mustafa,
Şimdi bu duracak. Bunları daha yeni koydum ben kız. Şimdi şöyle yapalım. Hayatımda bunlar farklı şey oluyorlar. Farklı şey oluyorlar.
Anneannem.
Yani oluyorlar. Şimdi evet burayı düzenledik.
Evet.
Bulaşık yıkadığın şeyler burada. Buraya şeyleri asacağız. Dur. Bunu biraz daha buna şeylere burada herhalde fincanlarım var.
Canlarım.
Fincanlarım var.
Bardakları, bu bardakları fincanları.
İşte kupaları. Bunun as, as, asma kupaları nerede?
Al dur.
Ha bu. Biri bu. Dur. Ben asayım bebeğim. Dur.
Ben asarım.
Tavanı asayım.
Ben asarım.
Şuraya.
Ben asarım.
As işte.
Şöyle.
Şundan.
Şey olur anneanne.
Bunu, bu ağır geldi. Bu ağır geldi.
Koy. Aa bu şey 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 şey. Bu bunu. Burası.
Nerenin?
Bu bak hani oyuncakçıdan almıştık ya bunu.
Olmaz, buraya koyma daha. Tepsi bu. Bu şey tepsin senin.
Hep.
Şurada dursun. Bu servis tepsi. Ama senin burada...
Aa dur dur dur. Dur dur.
Ha küçük küçük ha bunlar ha bunlar gel. Tavalarım bunlar. Asma tavaların.
Bu da şey bak bu, bunun da yeri şura bura.
Ama burada olmaz şimdi. Şimdi yemek yapmıyorsun. Şu an tavalarını buraya koyacağız.
Tamam. Bunu da bunu koyabiliriz bak şöyle.
Çünkü yemek yapacağın zaman. Ha.
Şunu.
Onu da as. Buraya tavalar asılacak. Burada dolu dolu dolu. Bir de küçük merdanesi var böyle. Görüyor musunuz?
Onda ben hamur açıyorum.
Onda hamur açıyorsun. Benim kızımın burada bir sürü şeyi var. Bir sürü. Ama hangi birini?
Dur ben bir tane şey görmüştüm. Aha. Çat.
Heh. Evet.
Dur şunları çekelim çünkü şey var var da.
Bu oyun oynuyor. Bu ben yerleştirmeye çalışıyorum. Bu oyun oynuyor. Önce yerleştireyim ben. Bir göstereyim e, arkadaşlarına da. Anladın mı? Önce bir yerleştireyim, bir göstereyim arkadaşlarına. Ondan sonra sen oyna gene.
Hayır oynamayacağım.
Gene. Ama ben ben yerleştirmeye çalışıyorum. Sen e, bunları bozuyorsun ama. Benim yerleştirdiğimi bozuyorsun. Neyse o bu şekilde musluğu buraya atalım. Burası yukarıda evim var ve burası da musluğum. Ve burada da bu, bak şimdi bu senin kocaman bir evin. Bu evin. Bu evin içindeki mobilyalar, eşyalar ve çocuklar. Hani öyle düşün. Bu evin ama bu evin içindeki bütün çocuklar. Ha, bunu bunun içine koyabiliriz. Çünkü evyede e, şey yapmayacağız.
Bu da bunun çocuğu.
Ha, buraya da
Bu da sevgilisi.
buraya da çocuk arkadaşlar onlar. Ay, sevgili çocuklardan sevgili olmuyor, arkadaşlar onlar. Onlar gençler için. Genç, daha genç olmamışlar.
O zaman bu da bu da kardeşi olur.
Bunlar daha genç olmamışlar. Ee, bunları gereksiz buraya koyalım. Bunlar gereksiz, şirin değil onlar. Ee,
Onlar da.
şimdi bunu da koyalım. Evet. Bura senin evin.
Kim?
Dur, şu tencereyi şuraya asalım.
Oraya mı?
Şöyle dursun. Tamam. Şimdi dur bakalım. Bakın şimdi.
Şunlar.
Şimdi bunları arkadaşına gösterelim yaptığımızı. Önce bir bunları yapmış olalım biz. Ve yaptığımızı da arkadaşlarına gösterelim.
Bu da slime'larım.
Ha, slime'larımı bırak.
Şuraya dizeyim.
Bunları, bunlar burada dursun şimdi. Hiç bunları şey yapma.
Hayır dizeceğim.
Bak şimdi. Dur. Şimdi e, bu evinin içinde olanları, olanları çeşmesi ve bütün eşyaların burada. Bebeğin burada. Bebeğin odası burada. Yatağı burada. Mama şeyi burada. Ee, senin mutfak tarafın burası. Ama evin bu. Ev bu. Ama mutfak tarafın şurası.
Evde bu.
Ha, şurası mutfak tarafın.
Evet.
Ee, ve buradaki bebeklerin. Buradaki yatak odan, bebek odan burası.
Evet. Burası da
Burası da mutfağın.
evet mutfak.
Burada, burası mutfağın. Burada e, bak bulaşıklar yıkanıyor.
Bulaşıklar.
E, buraya koyuluyor. Buraya koyuluyor. Bak. Ondan sonra şeylerini de buraya asıyorsun.
Asıyorsun. Şimdi bunları hiç bunlar olmaz. Bu evde bunlar olmaz. Bunu kaldır şimdi. Şimdi bunları arkadaşlarına bir gösterelim, olur mu? Ondan sonra, ondan sonra bebeğim diğer e, bölmelerine, diğer bölümlerine bakacağız. Değil mi? Yani diğer bölümlerine, evinin diğer bölümlerine geçeceğiz. Şimdi bu da senin yatak odanın şeyi.
Şey.
Ayna, aynalığı.
Hayır. Bir de onda şey var. Ruşlu.
Tamam. Yatak odasının aynalığı o. Şimdi bunları da aldık. Şimdi arkadaşlarına bu e, evini senin göstereceğiz. Tamam. Evet. Şimdi buraya bir tane çocuğun daha varmış senin. Onu da buraya sığdırabilirsek. Evet, sığdırdık. Evinin içinde bir tane çocuğun daha var. Senin evin içinde bayağı bir çocuğun var senin. Bayağı bir bebeklerin var senin. Şimdi burada da hazır valizin var. Ve burada da çocuklarının ee, neyi, neyi var?
Slime oynamak için.
Hayır, ders yapmak için ders salonu var. Şimdi burada senin çocuklarının, arkadaşlarının, çocuklarının demeyelim, arkadaşlarının oturduğu bir yer var. Bank.
Bu da bu da araba.
Şimdi bu bankı, bu bankı da buraya koyalım. Burada bir bank var. Valizle gidiyorsunuz arkadaşlarınızla ve valizin e, yorulmuşsunuz. Yorulmuşsunuz. Burada,
Anneanne deliriyor musun?
hayır, burada kayak, bak ben sana anlatıyorum. Burada e, kayak değil, bu ütüymüş. Ha, ütüymüş. Ütüyü o zaman biz ne yapıyoruz? Ütüyü şuraya alıyoruz. Ha. Şimdi bunu buradan şimdi alalım. Gel bakalım, gel şimdi. Arkadaşlarına gel gösterelim şimdi yaptığımızı. Ne yapmışız? Bir görelim. Evet canlarım, burasını e, ince detaylarıyla anlata anlata ona <laughs> çocuğa anlatırken siz anne deliriyor musun? Anne de deliriyor musun? Evet, deliriyor. Bak şimdi hayal dünyanı genişlet. Hayal dünyanı bak şimdi. Biz bir bez bebekten bile bezden bebek yapardık. Hayal dünyamız çok genişti. Şimdi burası bunun evi. Bu gördüğünüz evi. Gördün mü? Tanem. Gördün mü? Bu senin evin. Bu evinin içindeki mutfak tarafı. Buzdolabıydı, şeyiydi, fırın ocağıydı.
Geliyorum ben
Bu mutfak tarafı. Burası bebeğinin şey tarafı. Ee, bebek yatak odası burası bebeğinin. Yani e, çocuk odası bak, yatağı. Şurada ayrıyeten bir daha e, sallanan şeyi, beşiği. Burada yatak. Burada maması, mama şeyi. Burada arabası. Buraya bunu koydum o şekilde. Burada da bu şekilde e, şey e, ne meleği bir şey meleği o. Bunlar da şarkı söyleyen aralarında arkadaşlar, şarkı söyleyen. Burada da koca kafalı bir şey var. Burada da aynen hepsi bu evin içinde. Öyle hayal etsin. Öyle hayal etsin. Burada da bulaşık yıkıyor. Bakın burada şeyi var. Çeşmesi. Burada tavaları, tenceresi asılı. Ve buraya bulaşık yıkayıp buraya koyuyor. Buraya bulaşıklık. Burayı kapatalım. Kapatalım. Kulaklık var burada. Burada güya kendi büyük güya. Burada da e, yatak odası aynası var. Buraya geldiğimizde burada bak ütü var.
Geldim.
Kızımın ütüsü var. Burada arkadaşlar bir araya gelmişler. Herhalde yolculuk yapıyorlar. Ve burada valiz burada.
Onlar geziniyor.
Evet, burada e, bankta oturmuşlar, yorulmuşlar.
Bak bak.
Ya da yanında şey, kimisi el kaldırmış bakın. Do, e, şey bekliyor. E, herhalde otobüs bekliyor bunlar.
Evet.
Evet, burası da nedir? E, ders çalışma, evin içi burası.
Evet bak.
Burası, şurası evin dışına çıktık.
Burayı da, burayı da, burayı da kitaplarımı koyuyoruz.
Heh. Evet.
İşte burada derslerimi çalışıyorum.
Burada çocuklar ders çalışıyor. İşte bunun e, özeti bu. Ben böyle hayal ederdim çocukken. Benim bu kadar şeyi şu anda da hayal ediyorum bak. Benim bu kadar oyuncağım olsaydı ben evim dıştan görünüş bu. İçi işleri bu, anlattığım gibi bu şekil olurdu. Ben kendi hayalimi yansıttım şu an. Kendi hayalime göre kurdum evini onun. O da istediği hayali kendisi tekrar tekrar istediği hayalini gerçekleştirsin. Allah herkesin bütün hayalini gerçekleştirmek nasip eylesin. Ben belki oyuncak olmadı benim hayatımda ama ben çocuğumda oldu, arkadaşlarımda oldu, e, çocuk odamda oldu, mutfağımda oldu Allah'ıma bin şükür. İşte yani çeşmemizde oldu, ev hanımım hanımlığı yaptık yani sonuçta anne olduk. Bunları geleceğe güzel bir, şimdi oyun oynuyor ama bu da geleceğe bir anneliğe hazırlamaktır. Geleceğin güzel, e, şirin kadını yapmaktır onu. Ve burada da eğlenceli bir an geçiriliyor. Kızlar, e, annenin kızları şarkı söylüyor mesela aralarında. Evet.
Benim kurduğum hayal buydu. Hayalime göre de onu döşedim. O da kendi hayaline göre döşesin.
Ana çok terlemişim.
Evet, çok terledim düzeltirken. Evet, bunlar, burası da hayvanlar alemi. Böyle herkes yatıyor. Bunlar yatıyorlar.
Şuna uyuyor.
Evet.
Hangi çarptım anne?
Çünkü evimizin altında hayvanlara da bir şeyler yapmışız, yer yapmışız. Ve onlar yatıyorlar.
Allah.
Evet. Şimdi burada öyle bir şey ki hayvanlar o kadar tatlı bir şey ki bakın.
Allah anne.
Bak e, şey e, tanemciğim. Bebeğe bunlar bakıyor. Burada bebeği nasıl hani e, Tarzan şeyde büyüdü ya. E, vahşi ormanda onlar baktı. Bunlar bu bebeğe bunlar bakıyor. Hayvanlar o kadar değerli. Bizim için değerli varlıklar. Bakın hepsi başında bebeğimize bakıyor. Burası
Tamam tamam.
evet bu şekil. Ee, çocuklara hayvan e, aşılamak da bu kadar güzel.
Onu da şuraya koy.
Zaten tanem çok seviyor şeyi.
Şunu al. Okudum. Tamam. Bunları da şuraya.
İşte ben tanemin odasını bu şekil kurdum.
Gel bana. Üstüme
Bu şekil hayal ederek hayallerimi. Şu yukarıda büyükler var kızım. O büyükleri de Baran'ın odasının bir yerlerine obje yap. O büyük çünkü. Ve burada da bir tane vakvakımız var. Burada bir tane daha beşiğimiz var. Ve burada tanemimizin salıncak yeri var. Şey yeri, kayak yeri. Ha bu, ha bu ne kızım?
Kay, kayak,
Onu da zıplıyor.
kayak değil bu, kaydırak.
Tanem bunu da zıplıyor. Kaydırak işte. Kaydırak yeri var. Şu anda annesi hazırlıyor tanemi ve gidiyoruz. Tanem bunu yerinden gene aldı. <laughs> Hey, tanemin,
Ben saçımı takayım ben.
Onun bir tanesini takalım. Yamuk.
tanemin ev cihazı çok tatlı. Çok güzel ev cihazı. O zaman şöyle yapalım bunu.
O zaman e, o piti piti piti.
Heh. Tamam.
O,
Orada yatağını aldı çünkü o.
o piti piti karebele sepet.
Onlar orada yatsınlar.
Terazi lastik, lastik.
Çok şirin. İstersek gerçi bunu burada yatak odası ya, beş yatak odasının aynanın önüne alabiliriz.
Neden? Ama geldiğimden dik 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 sonra şimdi maalesef var.
Benim hayalim böyle. Çocuklara e, hayal, şimdiki zamanın canlarım çocuklara hayal kuramayabilir.
Anne verdi.
Çünkü her şey ellerinde olduğu için hayal kuramayabilir.
Seni çok sevdim bıraksan.
Onlara hayal kurdukları şekilde sizin hayalinizi onlara anlatın.
Bir, bir, bir,
Onlara anlatın. Bak tere karıştım. Ona her şeyi, her tarafı yapmak için böyle tere karıştım ve hayaller kurarak yaptım. İçinde bin bir türlü hayallerim var bunun. Çünkü ben çocuk çocukluğumu yaşayamadım. Ben bebek oynayamadığım için çocukların, şimdiki çocuklarımızın çok şansı olduğu için, yani biz büyüdükten sonra böyle ev bark olduk ama onlar çocuklukta her şeyi musluğuna varana kadar, işte e, dolaplarına, buzdolabına, fırının ocağına, çocuk odasına, her şeyine varana kadar olduğu için onları ileriye yetiştirmek için hayal kurarak yetiştirmek gerek. Hayalleri genişlesin, ufukları ufku genişlesin. Neyse biz şimdi hazırlanalım ve gidelim. Açtın, açtı, annen açtı.
Dur ben açayım.
Tamam aç.
Aa, tanem gösterecek.
Tamam.
Tanem göstersin tanem, bak.
Tamam. Kapat, kumandayla kapatıyor.
Heh.
Kumandayla açıyor.
Bak şöyle açılıyor.
Heh.
Şöyle açılıyor.
Şimdi direkt öbürlerini de yak.
Bakın. Bakın.
Tamam anladım. Öbürlerini de yak.
Bakın şöyle de şöyle de kapanıyor bunlar.
Yok aç şimdi, az aç, az aç.
Hepsini aç kızım.
Kızım sen de o dolapları açıp durma Allah aşkına, az dur.
Tamam.
Az bir son şu kızımın, canımın içinin ayarladığım şeylerini böyle bir.
Dur, bebeğini de şuraya niye yerleştirmedim? Bak burada küçük minik bebeği var.
Evet, onu da.
Onu da şeye koy.
Ha, evet, bebek arabasına ben başka bir şey koymuşum.
Evet. Ablayı koymuşsun sen oraya.
E, ablayı koymuşum.
Ablayı yatır bence, uyusun orada.
Abla uyusun doğru, o da genç odası abla.
Bebek.
Evet, ben onu bulamadığım için onu zannettim.
Ay neredeydi bebek?
Evet.
Oradaymış anne, orada.
O mu gelmiş?
Gerçekten yani evin her tarafı harika.
Evet.
Ben sadece bunu çeksem yetiyor bana ya. Ay çok şirin. Kız az dönme önümde, oynayasım var şunları.
Hangisi? Şuraya da raf gelecek.
Kız.
Zaten şey, onları, şunları şeyi düşünüyorum. Şuraya raf gelecek, rafa. Uzunlamasında böyle bir raf.
Ha oraya şu duvara raf gelecek.
Evet.
Şeyin üzerine onu oraya düşünüyorsun.
Ünitenin rafı vardı. Oraya düşündüm onu ben.
Evet. Çok güzel, harika, harika, harika.
Hadi tamam gidelim.
Tamam.
Tamam gidiyoruz. Harika, harika, harika.
Şarj aleti alalım sizin bir tane.
Ya, delireceksin, delirecek.
<laughs> Harika ama çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ama.
Ya tamam gelirsin bir dahakine yine.
Ha gidelim diyor. Bir an önce kediyi görme bunun amacı.
Evet, onun derdi kedi.
Ben bunun evini toparladım, düzenledim bak evini. O şimdi burada hiç değil aklı. Kedi de dün akşam beni aldılar, götürdüler. Götürüyorlar. Babasına ağlıyor. Ben diyor anneannemde kalacaktım ha. Ben kedileri oynayacaktım ha. Hayvan sevgisi zaten çok.
Çok severim hayvanları.
Zaten çok. Evet çok seviyor zaten çok.
Maymunları çok. Bak maymunlar çok.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs>